Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kısır tarif veriyorum. iki buçuk su bardağı ince kısırlık bulgur, bulgur, üç tane domates, bir tane limon. Olmadı annem, <laughs> lal yaptım. <laughs> Ne dedim?
Devam et hadi.
Ay, lütfen bir daha çek.
Limon dedin, soğan dedin. Hadi hadi.
Olmaz, lal oldu.
Hayır güzel. Laf falan değil. Hadi devam et.
Limon dedim, soğan dedim, domates.
Dedin. Salatalık de.
<laughs> dört adet küçük salatalık, üç dal dereotu, maydanoz, yaş nane, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kuru nanem var. Önce bulgurumu ıslatıyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde ıslatın bulgurunuzu kontrol ederek. Bulgurumu ıslattım gördüğünüz gibi. Şimdi bir kapak kapatacağım üzerine. Yarım saat kadar bekleteceğim. Ben malzemelerini doğrayacağım. Şimdi soğanımı doğruyorum ilk olarak ince ince. Kabuğunu soydum. Şöyle küçük küçük doğrayacaksınız. Ben taze soğan kullanmıyorum. Taze soğan çok sevmiyoruz. O yüzden siz taze soğan da koyabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Şimdi yeşilliklerimi doğruyorum ince ince. Hepsini bir arada aldım. Biliyorsunuz dereotu, nane ve maydanozum vardı. Şöyle küçük küçük doğruyorum. Şimdi salatalıklarımı doğruyorum. Kabuklarını soymuyorum. Salatalıklar çok taze. Kabuklu doğrayacağım. Kısır tarifi her yöreye göre değişir. Çoğu kişiler domates, salatalık koymaz. Ben salatalık domates koyuyorum. Beğeniyorum. Çok güzel oluyor içerisinde. Tavsiye ederim.
Şimdi domateslerimi doğruyorum. Onları da ince ince doğrayabilirsiniz. Şimdi her şeyimi doğradım. Yeşilliğimi, soğanımı. İlk önce kısırıma sıvı yağımı alıyorum. Yağın ölçüsü de sizin kullanacağınız bulgura göre değişir. Bazı bulgurlar çok kabarıyor, bazısı az kabarıyor. Yağını kontrol ederek katabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum vardı. Onu ekledim. Kimyonumu ekliyorum. Ben baharatı bol koyuyorum. Kimyonu bol koyun, güzel oluyor. Karabiber. Bir de hem yaş nane koyuyorum hem de kuru nane koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da kuru nanem var. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Salçamı ekliyorum bu esnada. Nar ekşimi ekliyorum. Nar ekşim çok güzel, organik olduğu için biraz koyu, gördüğünüz gibi zor akıyor. İyice karıştırıyorsunuz. Benim bulgurum çok sıcak, elimle karıştıramıyorum. Siz elinizle iyice yoğurabilirsiniz bulgurunuz soğuduğu zaman. Ben çekim yaptığım için çabuk çabuk yapmak istedim. Beklemedim bulgurumun soğumasını. İyice birbirine karıştırın malzemelerinizi. Şöyle bulgurum biraz soğudu, elimle iyice karıştırdım. Şimdi soğanımı koyuyorum. Ben soğanı kavurmadan yapıyorum. Kavurarak da yapabilirsiniz ama tavsiye ederim kavurmadan deneyin. Çok güzel oluyor. Soğanı da şöyle içinde iyice öldüreceğim. Karıştıra karıştıra. Bulgurumu iyice karıştırdım. Soğanımı öldürdüm içerisinde karıştırırken. Şimdi maydanozumu, salatalığımı, domatesimi aynı anda atıyorum. İyice karıştırıyorum. Kısırım şimdi hazır. Karıştırdım bütün malzemesini. Sunum tabağına alıyorum. Çok güzel oldu görüntüsü, rengi. Harika. Kesinlikle biber salçası kullanın bu rengi yakalamanız için. Kısırımız servise hazır. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.